Çakallar ve Araplar. Vahada mola verdik. Yoldaşlarım uykuya dalmıştı. Bindiğimiz develere yiyeceklerini, sularını veren uzun boylu, beyaz tenli bir Arap önümüzden geçip yatmaya gitti. Kendimi otların içine attım, sırt üstü yatıp uyumak istedim fakat başaramadım. Bir çakalın uzaklardan gelen ağlamaklı ulumasını işitince doğrulup oturdum. O ana dek uzaklarda olan şey birdenbire yakın oldu. Çevremde bir çakal sürüsü belirdi. Mat altın rengi, bir yanıp bir sönen gözler, kamçı altında hareket eder gibi dengeli ve çevik, ince uzun gövdeler. Aralarından biri arkamdan yanaştı, kolumun altından geçerek iyice sokuldu. Benim sıcaklığımdan yararlanmak ister gibiydi. Daha sonra karşıma geçti, tam gözlerimin içine bakarak konuşmaya başladı. Çevrende gördüğün çakalların en yaşlısı benim. En sonunda seni burada görüp selamlamaktan mutluyum. Seni öyle uzun zamandan beri bekliyoruz ki neredeyse umudumuzu yitirmiştik. Annem seni bekledi. Onun annesi de bekledi. Daha eski anneler de. Çakalların ilk anasına dek beklendin, inan bana. Doğrusu hayret ettim, dedim. Çakallar uzakta dursun diye yakılması gereken çalı çırpı yığınına ateş vermeyi unutmuştum. İşittiklerim çok şaşırttı beni. Halbuki yukarıdaki ülkelerden, kuzeyden buraya gelişim sadece tesadüftür. Kısa bir yolculuk yapıyorum. Ey çakallar, benden ne istediğinizi öğrenmem mümkün mü? Samimi bir tavırla söylediğim bu sözden sonra sanırım cesaretleri arttı. Çevremdeki çember daraldı, kısa mesafede güçlükle soluyordu çakallar. Kuzeyden geldiğinizi biliyoruz, diye konuştu çakalların en yaşlısı. Bu yüzden umutlandık zaten. Çünkü orada aklın egemenliği vardır. Oysa burada Arapların arasında sözü bile edilemez bunun. Arapların o burnu büyük böbürlenmesinde akıl ne gezer? Hem karınlarını doyurmak için hayvanları öldürür hem de leşleri iğrenç bulurlar onlar. Sesini o kadar yükseltme. Araplar hemen yakınımızda yatıyorlar. Buraların yabancısı olduğun belli oluyor, dedi çakalların en yaşlısı. Yabancı olmasan dünya kurulduğundan beri bir çakalın bir Arap'tan nasıl korkmadığını da bilirdin. Bu kavmin içine düşmek talihsizliğinden sonra bir de onlardan korkacağız ha? Haklı olabilirsin dedim. Böyle yabancı olduğum bir konuda yargıda bulunmak istemem ben de. Araplarla aranızdaki kavga pek eskilere doğru gidiyor sanırım. Bu nedenle kanınıza işlemiş. Yine bu nedenle sonu kanlı da bitebilir. Çok akıllısın dedi çakalların en yaşlısı. Birden çevremdeki çakallar daha hızlı solumaya başladılar. Yerlerinden hiç kıpırdamamışlardı ama. Dilleri bir karış dışarı fırlamıştı. Dişlerini sıkı sıkı kapatsalar belki zapt edebilecekleri pek kötü bir koku ağızlarından dışarı çıkıyordu. Çok akıllısın. Çünkü söylediklerin bizim en eski inancımızla çakışan şeyler. Biz onların kanını alacağız. Bu kavga da bitecek. Aslında kaçınmak istesem de engel olamadığım bir hırçınlıkla iyi ama dedim. Onların tüfekleri var. Kendilerini savunmaya başladıklarında sizi süslerinizle birlikte yok ederler. Kuzeyde yaşasam bile içinden eksik olmayan insanca bir düşünüşle bizi anlamadığını görüyorum dedi.
Onları öldürmek gibi bir niyetimiz yok. Bunu yaparsak bulandığımız pisliği temizlemeye Nil'in tüm suyu bile yetmez. Onları canlı gördüğümüzde hemen kaçıyor, ancak çölün temiz havasına sığındığımızda rahat nefes alabiliyoruz. Çölü yurt edinmemizin nedeni budur işte. Yeni katılanlarla giderek kalabalıklaşan çakallar başlarını bacaklarının arasına sokup pençeleriyle temizlemeye koyuldular. Sanki içlerindeki büyük nefreti temizlemek ister gibiydiler. Öyle büyük bir nefret ki bir koşu kaçıp gitsem aralarından çok mutlu olacaktım. O halde niyetiniz nedir diye sorarken kalkmaya yeltendim fakat başaramadım. Arkamdaki iki genç çakal dişlerini gömleğime geçirmiş beni tutuyorlardı. Çaresiz oturmayı sürdürdüm. Sana saygılarından dolayı eteğini tutuyorlar diye açıkladı çakalların en yaşlısı. Bir yaşlı çakala bir de diğer çakallara baktım. Söyleyin bıraksınlar eteğimi diye bağırdım. En yaşlı çakal, eğer arzun buysa bırakırlar elbette dedi. Yine de bırakmaları biraz zaman alır. Adetimiz olduğu üzere dişlerini derinlere batırıp kenetlediler. Artık ancak yavaş yavaş ayırabilirler dişlerini. Sen de bu arada bizim ricamıza kulak verebilirsin. Çaresizce davranış biçiminiz beni ricanızı kabule zorluyor dedim. Çaresizliğimizi mazur gör dedi çakalların en yaşlısı. Konuştuğunda sesinin derinliklerinden çıka geldiği en yalvarır tınıyı çağırır gibiydi. Çaresiz hayvanlarız. Elimizde dişlerimizden başka şey yok. İyi ya da kötü, dişlerimiz olmasa ne yapardık? Sakinleşmesem de benden ne istediğinizi söyleyin bakalım diyebildim. Yaşlı çakal, sahip diyerek sesini yükseltti. O konuşmaya başladığında tüm çakallar da ulumaya başladılar. Çok uzaklardan işitilen bir melodi gibiydi bu uluma. Sahip, dünyaları düşman eden bu kavgaya sen bir son verebilirsin. Bunu başaracak kişinin tarifini yaşlılarımız bize vermişlerdi. Anlattıkları kişi sana benziyordu. Araplardan istediğimiz huzur, soluyabilecek hava, gözümüze onların görüntüsü girmeden ufka bakabilmek. Arapların boğazladığı koyunların sesini işitmemektir. Hayvanlar kendi ecelleriyle ölme hakkına sahip olabilmeli. Biz de rahatsız olmadan onların kanlarını içebilmeli ve kemiklerine dek tüm etlerini yiyebilmeliyiz. Temizlik, tek arzumuz temizliktir. Konuşma buraya bağlandığında çevredeki çakallar ağlayıp sızlanmaya başladılar. Ey yüreği asil, tüm iç organları asil sahip, bu duruma nasıl olup da ses çıkarmıyorsun? Bunların akları pis, karaları pis, saç sakalları iç kaldırıcı, göz pınarlarını görsen kusarsın, kollarını kaldırdıklarında koltuk altlarından cehennemin kapısı görünür gibi. İşte bu yüzden sahip, ey aziz sahip, her şeye gücü yeten ellerinle, şu ellerinle gırtlaklarını kesiver Arapların. En yaşlı çakal başıyla bir işaret verince arkadaki çakallardan biri koşarak yaklaştı. Azı dişleriyle ufak bir dikiş makası taşıyordu. O anda rüzgara karşı yürüyerek gelen Arap kervanbaşı uzun kamçısını havada sallayarak ortaya çıktı. Makası da çıkarın da yaptığımız iş tam olsun diye bağırdı.
Sesi işiten çakallar bir anda dağılıverdiler. Az uzağımızda yeniden toplandılar. Birbirlerine yanaşıp çömeldiler. O denli yanaşmış ve o denli hareketsiz kalmışlardı ki yalancı ışıkların pervane olduğu küçük bir engel gibi görünüyorlardı. Arap kervanbaşı, "Ey sahip, sonunda bu oyunu da öğrendin işte," dedi. Sonra ancak soyunun izin verdiği sıcaklıkta bir kahkaha patlattı. Çakalların ne istediklerini biliyorsun demek, diye sordum. Elbette diye yanıtladı. Bunu bilmeyen yoktur. Araplar dünya üzerinde var olduğundan beri bu makas çölde dolaşmaktadır. Dünya var olduğu sürece de dolaşmaya devam edecek. Bu makas buralara gelen her Avrupalıya sunulur. Karşılarına çıkan her Avrupalı çakallar için uygun kişidir. Bu zavallı hayvanlarda bu saçma umut yaşar gider işte. Gerçekten akılsız yaratıklar bunlar. Bu yüzden onları severiz. Köpeklerimiz gibi severiz. Sizinkilerden güzel köpekler. Bak sahip, develerden biri öldü. Onu buraya getirttirdim. Dört Arap deve leşini getirip önümüze koydular. Hayvan yere bırakılır bırakılmaz çakalların sesi yükseldi. Kendilerine çeken görünmez iplerin gücüne karşı koyamıyormuş gibi karınlarının üzerinde sürünerek bir durup bir hızlanarak yaklaştılar. Arapları onlardan nefretlerini unutmuşlardı. Burunlarının dibinde kokan leş akıllarından her şeyi alıp götürmüştü. Büyülenmiş gibiydiler. Bir çakal hemen leşin boynuna atıldı. Ustaca atardamarı bulup dişlerini geçirdi. Denetimden çıkmış bir yangını umutsuzca söndürmeye çabalayan küçük bir pompa gibi çalışıyor, gövdesindeki tüm kaslar kabarıp duruyordu. Çok geçmeden tüm çakallar geldiler. Leşin üzerinde küçük bir tepe oluşturdular. Hepsi ilk çakalın çabasına destek verdiler. Arap kervanbaşı yaklaştı. Dokunduğu yerde yangın çıkaran kamçısını çakalların üzerine sallamaya başladı. Çakallar kafalarını kaldırdılar. Biraz sarhoş, biraz kendilerinden geçmiş halde karşılarında dikilen Arapları gördüler. Hemen o anda sırtlarında kamçıyı da hissettiler. Davranıp bir boy geriye kaçtılar. Devenin kanı yerde göller yapmış, kokusu çölü tutmuştu. Gövdede birçok yerde dişlerin açtığı delikler görünüyordu. Dayanamayıp yeniden yaklaştılar. Kervanbaşı kamçısını havaya kaldırınca eline yapıştım. "Hakkın var sahip," dedi. "Bırakalım da mesleklerini yapsınlar. Yola düşme zamanımız da geldi zaten. Ne inanılmaz hayvanlar olduklarını gördün işte. Nasıl da nefret ediyorlar bizden."